Herkese merhaba. Çok güzel ve farklı içerikle geldim sizlere bugün. Sizlerle birlikte evde sıkılaştırılmış maske yapacağız. Nasıl yapacağız demeden önce hemen buna geçmek istemiyorum. Birkaç bir şey belirtmek istiyorum. Korona olduğu için dışarıya çıkamıyoruz ya da istediğimizi alamıyoruz. Çünkü fiyatlar çok yüksek olduğu için tek kullanımlık maskeler de artık pahalı ve bazen yüzümüzde sivilce yapabiliyor. O yüzden kendi maskemizi kendimiz yaparsak daha sağlıklı olur. Çünkü kendi cilt tipimizi biliyoruz. İçine ne koyduğumuzu da biliyoruz. Şimdi maskeyi ben nasıl yaptım ya da nasıl yapacağız onu göstereyim. Ben bir tane örnek hazırladım. Ben sıkılaştırılmış kağıt maskeye en uygun ıslak mendilin olduğunu düşündüm. Ve kendi yüz tipime uygun hazırladım. Siz de kendi yüz tipinize uygun göz, burun, ağız kesip yapabilirsiniz. 2 tane ıslak mendil gerekiyor bunun için. Ben sabunla önceden yıkadım ıslak mendili ve benim ıslak mendilim alkolsüz. Siz de öyle tercih edin. Sonra kuruttuktan sonra çizdim ve kestim. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz sizlerle birlikte. Hatta yaparken kendi videomu da koyacağım. Boyun bölgesine de, hatta uzun olduğu için boyun bölgesine de yapabilirsiniz. Boyun kırışıklıkları için de kullanabilirsiniz bunu. Şimdi maskenin yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Maskeyi ben yeşil çay maskesini tercih ettim. Tercih etmemin sebebi de şu. Güneş ışınlarından koruduğu için yaz da geldi. Bunu çok kullanırız, sık kullanırız diye seçtim. Bir de hassas ciltler olmak üzere tüm cilt tipine uygun olduğu için. Şimdi benim evimde normal bitki olarak yeşil çay yoktu. Sallama vardı. Siz de böyle sallama kullanabilirsiniz. Ama sallama kullanacakları şunu söyleyeyim. Suyu ılık tercih edin. Bitki kullananlar soğuk da şey yapabilir ya da normal seviyede bir sıcaklık da olabilir. Ama ılık olması önemli sallama kullananlar için. Şöyle bir çay bardağı kadar su, bir de bir tatlı kaşığı kadar bal. Bu tüm cilt tipine uygun. Hem renk eşitsizliğine de iyi geliyor yeşil çay. Hem kırışıklığa da iyi geliyor. Sıkılaştırmaya da uygun. Bizim hüzün ve kaz ayağı çizgilerimizi önlüyor. Şöyle iyicene dökeyim ben. Cildinizi nemlendirir. Bir de nem ve yağ oranını dengeliyor, eşitliyor. İyicene karıştıralım böyle. Böyle 6-7 dakika durup iyicene hani demlenmesini bekleyeceğiz bunu. Ben şimdi bunu beklemeye bırakıyorum. Ben 5 dakika beklettim. Şimdi maskemizi alıp içine koyuyoruz. Burada da bir 5 dakika kadar bekleyecek. Şöyle iyicene batıralım.
Burada da bir 5 dakika bekledikten sonra yüzümüze koyacağız. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yeşil çay şimdi eğer kullanırsanız bunu göz çevrenizde de koymayı unutmayın. Göz morluklarına, göz çevresindeki o morluklara çok iyi geliyor yeşil çay. Sadece bitki olarak da kullanacaklar da kullanabilir. Göz çevrenize böyle yerleştirip yapabilirsiniz. Maskeyi ben çıkardım arkadaşlar. Şimdi yüzüme uygulamaya gidiyorum. Ben maskeyi denedim. Size maske hakkında yorum yapacağım. Öncelikle arkadaşlar bu maskeyi 20 dakika ile 30 dakika yüzünüzde bekletin. Bu maskeyi de ilk yaptığınızda yüzünüzde şöyle his uyandıracak. Yumuşacık olacak yüzünüz. Böyle dokunduğunuzda hissedeceksiniz. O nemi de hissedeceksiniz yüzünüzde. Bunu düzenli olarak yaptığınızda dediğim gibi kırışıklığı önlüyor. Böyle haftada 2 kez falan yapmanız yeterli. Güneş ışınlarından koruduğu için sokağa çıkmadan önce, yani dışarıya çıkmadan önce yapabilirsiniz. Sonra da güneş kreminizi yüzünüze sürersiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.